Zengin sponsorumdan ayrılıyorum. otuz dokuzuncu gün. Bugün aylardır görüşmediğim en yakın arkadaşım yurt dışından geldi. Hep beraber oturup bir rakı içelim dedik. Fakat hesaplar benden. Halbuki hesabı benim ödeyeceğim falan yok. Ne münasebet, bir de hesap mı ödeyeceğim? Yanınıza para falan almayın dedim. Sigara ve çanta yeterli. Hatta sigara bile almanıza gerek yok. Masaya en sevdiğim yemeklerden biri olan pirzola istedim. Pirzola yemeyi gerçekten çok seviyorum. Hele de beleşse daha çok. <laughs> Ufak bir sohbetin ardından hemen sponsorumu mekana davet ettim. Kızlarla dışarıda oturuyorduk da aklıma sen geldin. Uzun zamandır da görüşemiyoruz. Yanıma gelir misin diye hemen bir mesaj attım. Ardından da sorgusuz sualsiz konum. <laughs> Benim sponsorum bana deli divane aşık. Ayaklarını götüne vura vura koşa koşa geldi. <laughs> Bir ay önce de onun doğum günüydü. Yalandan masaya bir tane pasta istedim. Pastayı da zaten hesaba yazdırdım. Karnımızı doyurup yemeğimizi yedikten sonra bir de bizi şoför gibi evimize bıraktı. Olur ne olmaz diye yanıma ufak bir miktar para almıştım. Param da olduğu gibi cebimde kaldı. Bugün yine kardayım. <laughs> Bir de eve bıraktıktan sonra tekrar görüşür müyüz diyor. Aynen canım, görüşürüz. İşim düşerse. Neyse bugünlük bu kadar. Hadi bye. <laughs>